Aşık olduğun kişiyi kendine bağlamak için yapılması ve yapılmaması gerekenler. Yapılması gerekenler beş madde. bir. Doğal ve özgüvenli ol, kendin gibi davran, zorlama hareketlerden kaçın. Özgüven, çekiciliği artırır. iki. İyi bir dinleyici ol, onu gerçekten dinle, ilgi alanlarını öğren ve samimi ilgi göster. üç. Hafif ve eğlenceli tut, aşırı ciddiyetten kaçın, mizah anlayışını kullanarak keyifli vakit geçirin. dört. Küçük sürprizler yap, beklenmedik anlarda samimi jestler, örneğin sevdiği bir şeyi hatırlamak, bağ kurmanı sağlar. beş. Kendini geliştirmeye odaklan, kendine yatırım yap, heyecan verici bir hayatın olsun, bu seni daha çekici kılar. Yapılmaması gerekenler sekiz madde. bir. Aşırı ilgi gösterme, sürekli mesaj atma, her anını birlikte geçirmeye çalışma, boğucu olma. iki. Oyun oynama, duyguları manipüle etmeye çalışma, samimiyetsiz davranışlar uzun vadede güveni zedeler. üç. Geçmişi kurcalama, eski ilişkileri veya hataları sürekli gündeme getirme, şimdiki ana odaklan. dört. Kıskançlıkla boğma, aşırı kıskançlık güvensizlik yaratır, karşı tarafı uzaklaştırır. beş. Kendini feda etme, sürekli taviz verme, değerlerinden vazgeçme, saygıyı korumak önemli. altı. Başkalarıyla kıyaslama, şu kişi senden daha iyi gibi cümleler kurma, bu güvenini zedeler. yedi. Acele etme, duyguların zamanla gelişmesine izin ver, zorlama bir ilişki sağlıklı olmaz. sekiz. Takıntılı davranma, sosyal medyada her hareketini takip etme, sürekli nerede olduğunu sorma. Özetle, dengeli, saygılı ve kendinden emin bir tutum sergilemek en etkili yoldur.